Sunduğu Başarıya Doğru devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın ikinci bölümünde Işık Üniversitesi'nin özellikle Güzel Sanatlar Fakültesi size tanıtmaya çalışacağız. Çok değerli iki tane konuğum var. Benim yanımdan başlıyoruz. Üniversitemizin rektör yardımcısı Profesör Doktor Sayın Esin İnan hanımefendi, hoş geldiniz. Esin Hanım'ın yanında Güzel Sanatlar Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Süleyman Saim TEKCAN hocam hoş geldiniz. Ben hemen Esin Hanım'a dönüyorum ve genelde bir Işık Üniversitesi'nin çerçevesini soracağım ama büyük bir kısmı Güzel Sanatlar Fakültesi'ne bırakacağız. Şu anda ön kayıtları devam ediyor. Bugün burayı seçecek öğrencilerin ne olduğunu, bu yeni kurulan üniversitenin artılarını görmelerini istiyoruz. Esin Hocam da sağ olsun tamam dedi. Ben az konuya gireceğim. Bütün sözü Süleyman Hocam'a bırakacağız dedi. Ben de hiç söze karışmayacağım. Süleyman Hocam geniş detaylı üniversite fakülte dekan ama fakültesini anlatacak Sayın Dekan. Çünkü geçen seferki programda biraz az süre kalmıştı. Bu hakkı tamamen size vereceğiz. Hocam 122 yıllık Fevziye Mektepleri Vakfı'nın bir kuruluşu üniversiteniz Işık.
Evet, evet, Işık Üniversitesi
Yani siz Fevziye Mekteplerinin devamı olan ışıksınız.
olarak.
Bunu aynen her yerde söylememize yarar var.
Aynen öyle, ışık, vurgulayarak söylüyoruz, özellikle söylüyoruz. Başka ışıklarla alakamız yoktur diyoruz özellikle.
Evet.
Ve de Fevziye Mektepleri Vakfı'yız. Bu ismi de Fevziye'nin karşılığı diye düşünülerek Atatürk tarafından bize verildi. Onu da büyük bir onurla koruyoruz.
Evet. Evet, anaokulunuz var, ilköğretim var, ortaöğretim var.
Anaokulu hepsi var. Evet, evet.
Bir de tabii ki büyük bir üniversiteniz var.
Onlar üniversitemiz var.
Bize lütfen Işık Üniversitesi'ni genel bir çerçevede özetler misiniz?
Tabii Işık Üniversitesi bu sene yeni fakültemizin katılmasıyla 4 fakülte ile eğitime başlayacak önümüzdeki yıl.
Evet.
Mevcut olan fakültelerimiz, şu ana kadarki fakültelerimiz Mühendislik Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi idi.
Hı hı.
Güzel Sanatlar var, 4 fakültemiz var. Çok uzatmadan ben hemen bu seneki değişik farklılıkları söylemek istiyorum aslında.
Niye stres yok tercihte, ona bir girin.
Evet, o çok önemli. O stres yok sloganıyla ortaya çıktığımız konu aynı zamanda Güzel Sanatlar Fakültesi için de geçerli olduğu için onu söylemekte yarar var.
Biraz oraya yönelteceğim. Tabii. Buyurun. Buyurun.
Bu çok sıkıntılı sınav döneminde öğrencilerimiz gerek okul baskısı, gerek sınav baskısı, gerek aile baskısıyla gerçekten ne istediklerini tam olarak anlayamıyorlar, hissedemiyorlar.
Hı hı.
Ve o arada bir de tercih stresi gelince acaba bilgisayar mı yazsam, makine mi yazsam, fen edebiyat mı yazsam, onu mu yazsam, tercihinden kurtarmak istiyoruz öğrenciyi.
Doğru. Doğru.
Bunu uygulayan tek üniversite biz değiliz. Bir de Sabancı'da uygulamıştı. Biz de bu sene uyguluyoruz.
Ama siz bir sene, o iki sene.
Evet.
Evet.
Bu sene uyguluyoruz ve öğrenci yalnızca ve yalnızca istediği fakülteyi puanına uygun olarak yazıyor. Sayısalla beraber mühendislik fakültesini tercih ediyorum diyor veya fen edebiyatı tercih ediyorum diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sene ortağa yakın bir program gördükten sonra, kendini dinledikten sonra seçimini ikinci senenin başında yapıyor.
Evet.
Hangi fakülteye girme, hangi bölüme girmek isterse diye. Bu arada Hocalarıyla ve danışmanlarıyla daha sıkı olabilsin diye de olabildiğince kampüsümüzde, yani Şile'de bulunmalarını istiyoruz onların.
Danışmanlarıyla. Hı hı.
Buna da bir ön ayak olsun diye de bu sene ilk yarı yılda yurtlarımızı ücretsiz yapıyoruz ki her gelen öğrenci, evet, Çekmeköy'de bile olsa oraya gelsin, kampüs hayatını görsün, üniversiteye girsin, hocalarıyla konuşsun.
Evet, öyle bir özelliğiniz var. Yurt hayatını yaşasın.
Bir de bizim hocaları, birçok üniversitede tabii bu var ama açık kapı politikası dediğimiz bir politika izliyoruz.
Doğru. Hı hı.
Öğrencilerin istediği anda istedikleri gibi hocalarına erişebilme.
Hı hı.
O zaman o yaşamın içine nasıl gireceklerini, neyi daha çok sevdiklerini daha iyi bulabilecekler ve böylece ikinci senenin başında isteklerini bilinçli bir şekilde yapacaklar diyor, seçmiş olacaklar.
Hı hı. Daha seçmiş olacaklar diyorsun. Bu güzel yenilikle birlikte yeni bir yenilik daha yaptınız ve Güzel Sanatlar Fakültesini kurduk.
Evet.
Sayın Dekan sağ olsun buraya geldi. Süleyman Saim Tekcan Hocam. Hocam şimdi hemen bu olaya giriyoruz. Bu yıl yeni eğitim fakültenizi açıyorsunuz. Güzel Sanatlar Fakültesi açıyorsunuz. Hangi temellerle başladınız bu işe? Bir kısaca bize bahseder misiniz?
Efendim şimdi Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi biliyorsunuz Maslak yerleşkesinde kuruldu.
Hı hı.
Güzel sanat eğitimi dediğimiz eğitimin olmazsa olmazı sanat atmosferinin, kültür atmosferinin içinde olmasıdır. Onun için Maslak bugün artık İstanbul'un göz bebeği ve belki de orta noktasıdır diyebiliriz. Bütün gelişim bölgesinin en çok olan kısmını ihtiva ediyor.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Efendim bu bir fakültenin tabii ki sadece iyi bir yerde olması yeterli bir sebep değil. Fakültenin donanımının çok iyi olmuş olması lazım.
Hı hı.
Güzel sanatlar demek iyi atölyelerle, iyi hocalarla öğrencilerin gelip o atmosferde yaşamaları demektir.
Hı hı.
Yani eğer siz güzel bir desen atölyesi kurmazsanız ışığı, atmosferi ve desen atölyesinin şartlarını taşıyan bir yer yapamazsanız orada iyi bir eğitim vermeniz mümkün değildir. Yani atölye olmadan ressam resim yapamaz, sanat yapamaz.
Evet.
Bizim Maslak yerleşkesinde kurduğumuz atölyeler sanıyorum ki Türkiye'de örnek olabilecek atölyelerdir.
Hı hı.
Onun için kurulduğu andan itibaren bize başvuran öğrenci sayısının büyüklüğünün nedeni budur. Bugün biz kayıtlarımızı tamamlamak zorunda olduğumuz halde kuyrukları devam eden öğrencileri yarın aktarmak zorunda kaldık.
Evet, bunu biz de bu bilgileri aldık.
Yarın devam edecek.
Büyük bir yığılma varmış ve öğrencilerde büyük bir istek varmış bu konuda ki çok iyi, yarına devam etsin. Yani çocuklar o kuyruklarda kaldı şu anda.
Tabii. Şimdi bunun büyük nedenlerinden bir tanesi bu okulun fiziki şartlarının çok yeterli olması, öğretim kadrosunun çok önemli bir kadro oluşturmuş olmasından gelen Durumdur.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi bizim bu Güzel Sanatlar Fakültemizin ayrıca bizim üniversitemizin bazı özelliklerini taşımış olması sadece bizim üniversitemizin değil, uluslararası boyutta sanat eğitiminin olmazsa olmazları olan şartları taşımış olmasından gelen bir talebi var.
Evet.
Bu güzel bir talep. Bunu da şöyle özetleyebiliriz. Biz de bizim üniversitemizin diğer fakültelerinde olduğu gibi biz öğrenciyi birinci yılımızda temel sanat ve tasarım eğitimini alıyoruz.
Evet.
Çünkü bizim bilinçsizce yüksek öğretime giren öğrencilerimizin yanlış bir seçim yaparak sonra vazgeçilmez olan bir eğitim sürecine girmesini istemiyoruz.
Tamam.
Bu yüzden gelen öğrenci temel sanat ve tasarım eğitimini yapıyor. Bir yıl içerisinde de bilinçli olarak hangi dalda kendisini daha doğru bir eğitime yönlendireceğine karar veriyor. Yani ailenin zoruyla veya bilinçsizce ve de çabuk bir biçimde bir yere başvurup bir yere gireyim, boşta kalmayayım tasası olmadan rahatça giriyor ve sonra bilinçlice de seçimini yapıyor. Bu çok önemli bir şey. Bizim fakültemizin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ama bu da yetmiyor. Çocuk bir bölüme giriyor. Diyelim ki resim ve heykel seramik yapmak üzere görsel sanatlara giriyor.
O zaman bölümleri de bahsederseniz bu konuşmanıza daha iyi olur.
Evet, birisi bu. Veya grafik sanatlar ve grafik tasarım bölümüne giriyor.
Evet.
Veya endüstri ürünleri tasarım bölümüne giriyor. Veya moda ve tekstil tasarımı bölümüne giriyor veya iç mimarlığa giriyor.
Tamam. Girdi.
Girdi, birinci yılını ya ikinci yılında temel sanat ve tasarım eğitiminden sonra bu bölümlerden birini seçti. Sonra kendi eksikliği olan başka bölümlere de ilgi duyuyor olabilir. Ama sanat öyle bir şey ki çok geniş yelpaze içerisinde öğrenilmesi lazım gelen bir eğitim biçimi oluyor. Ama bu defa istediği bölümden istediği dersi istediği kadar krediyle alabiliyor.
Tamam.
Bu çok önemli bir şey. Biz buna ya çift dal eğitimini sürdürebiliyor diyoruz veya yan dal eğitimi de yapabiliyor diyoruz.
Tamam. Yan dal diyorsunuz. Hı hı. Evet.
Bu bizim üniversitemizin özelliği.
Evet.
Aynen biz Güzel Sanatlar Fakültemizde de aynen uyguluyoruz.
Evet.
Bu bence çok önemli bir özelliğimiz bizim Güzel Sanatlar Fakültesi olarak. Bu arada şunu da söylemek lazım. Usta çırak ilişkisiyle bu eğitim yürüyen bir eğitim. Eğer iyi ustalarınız yoksa iyi çırak olamıyorsunuz, iyi kalfa olamıyorsunuz, sonra da iyi bir usta olamıyorsunuz.
O zaman şöyle gelelim, ustalara gelelim. Öğretim üyelerini nasıl seçiyorsunuz?
Eğer öğretimi
Kadronuz nasıl? Bir, ileride öğrenciyle öğretim görevlileri arasındaki diyalog nasıl olacak?
bir defa usta dediğimiz sanatçıları, sanatçı öğretim üyelerini olabildiğince bugüne kadar geleneği olan iyi okulların en üst kadrolarından ve pahalı kadrolarından seçiyoruz. Bunu burada belirtmek istiyorum. Yani Mimar Sinan Üniversitesi'nin Marmara Üniversitesi'nin veya Ankara'daki Güzel Sanatlar Fakültelerinin en iyi öğretim üyelerini gerçekten yani ucuz bir kadroyla çalışmamak üzere seçiyoruz. İyi bir kadro oluşturmak zorundayız.
Evet.
Çünkü öğrenci para vererek bir okula geliyor ve verdiği bu paranın karşılığını da almak zorundadır diye düşünüyoruz.
Evet.
Ayrıca Feyziye Mektepleri Vakfı'nın öğretime bakış açısı da çok önemli şekilde budur. Yani parayı kazanmak ve de başka dallara yatırmak değil. Kazanılan para eğitime harcanacaktır. Eğer bu böyle olmazsa o zaman eğitim atölyeleri olmayan veya işlikleri olmayan bir yerlerde öğrencilere Sokrat metoduyla öğretilecek bir eğitim şekli değildir güzel sanatlar.
Evet. Evet.
Mutlaka bu harcamayı yapmak zorundadır. Yani bugün Işık Güzel Sanatlar Fakültemiz 1700 metrekarelik bir galeriye hazırlanıyor. Bu Türkiye'de örnek olabilecek bir galeridir.
Evet. Evet.
Ayrıca her atölye dediğimiz atölyelerin metrekareleri de 200 metrekareye yakın boyutlardadır.
Evet.
Işığı doğrudur ve mekanları öğrencilerin, yani 25 kişilik öğrencilerin rahatça hareket edebilecekleri boyutlardadır. Bu da yetmiyor.
Peki devam edin.
Yani bir fakültenin eğitime yeterli şekilde hizmet edebilmesi için olmazsa olmaz bir başka koşul daha vardır.
<laughs>
O da müzedir.
Evet.
Evet, çok önemli tabii.
Bizim Işık Üniversitemizin Güzel Sanatlar Fakültesi kendi müzesini de hazırlamaktadır.
Tam komplike bir grup.
Gayet tabii. Yani siz bir resmi, bir sanatçıyı eğer reprodüksiyonla tanıyorsanız tanımıyorsunuz demektir. Çünkü reprodüksiyonda sadece elinizi sürdüğünüz bir düzlem görürsünüz. Oysa resim rölyeflere has ve reprodüksiyonlarda göremediğiniz birçok rengi üzerinde bulundurur.
Hı hı.
Çok büyük bir tesadüf ki ışık dediğimiz kelimenin ne olduğunu burada açıklamak zorundayım.
Buyurun.
Tüm renkleri çevirdiğiniz zaman ışığı elde edersiniz. Tüm renkleri karıştırdığınız zaman siyahı elde edersiniz. Onun için ışık ismiyle Güzel Sanatlar Fakültesi ismi
Çok iyi uyuyor.
Birbirine çok uyuyor.
fevkalade uymuş bir vaziyettedir.
Tabii, tabii. Peki Sayın Hocam, burada tabii özelliklere devam edeceksiniz de şimdi bu iki soru var adaylardan gelen bize. Birincisi, biraz evvel tabii bu usta kadroyu anlatırken çok elit bir kadro seçtiğinizi söylediniz. Ancak gençler şunu da sizin ağzınızdan duymak istiyor. Yani ben Sait Gürsoy olarak Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin A bölümünü kazandım. Benim oradaki öğretim görevliyle ilişkim nasıl olacak? Bu çok önemli.
Bizim öğretim üyelerimiz kendilerine ait atölyeleri de olacak orada. Bu hiçbir yine kurumda Göremediğimiz veya çok az görebildiğimiz bir özelliğe sahip şekilde sanatçı öğretim üyesi okul içerisindeki atölyesinde kendi üretimini yapacak. Sadece derse girip derste öğrenciyle birebir ilişki kurmayacak. Öğrenci istediği zaman o sanatçı hocanın atölyesinde hocayı kendi sanatını icra ederken, kendi sanat eserini oluştururken de görecek.
Evet.
İstediği zaman kapısını vuracak, içeri girecek ve öğretim üyesiyle de birebir karşılaşacak.
Peki.
Usta çırak ilişkisi dediğimiz ilişki de budur.
Bu. Peki Süleyman Hocam, ben geldim sizin fakültenin bu defa kapısını çaldım. Ön kaydımı yaptırdım. Şimdi bekliyorum.
Evet.
Büyük bir heyecanla. Her yerde bir söz. Özel yetenek sınavı, özel yetenek sınavı, şu sınav, bu sınav. Herkes ayrı şekilde bir şeyler söylüyor. Herkes kendi üniversitesine göre bir şeyler söylüyor. Şimdi Işık'a ön kayıt yaptıran bir öğrencinin içerisinde bir heyecan var. Ben bu sınavı kazanacağım. Adına özel yetenek dendi. Denilir mi, denilmez mi? Onun kararını siz verirsiniz. Çünkü bu işin ustası sizsiniz. Ne tip sorular soracaksınız? Ne olacak bu çocuklara?
Sistemi.
Şimdi efendim, yetenek dediğimiz şey nedir?
Sistem nedir yani? Giriş sistemi.
Bir defa bunun bir açılımını yapmamız lazım.
Tamam.
Yani 160 puan almış olan bir çocuk, bu demektir ki başka üniversitelere giremediği için bari güzel sanatlara gidiyorum diye düşündüğü zaman bu bir yanlışlıktır.
Çok büyük yanlış.
Tabii. Çok büyük.
Bizim için makbul olan öğrenci, güzel sanatlara istekli olan öğrencidir.
Evet.
Ama bu da yetmez. Sanat dediğimiz olay, dünyadaki büyük sanatçılara bakın, onlar 160 puanı aşmış insanlar değildir. Dünyanın gelmiş geçmiş dahileridir.
Hı hı.
Yani bizim demek ki ihtiyacımız olan kişi zekası yüksek, kültürü fazla olan kişi olacaktır.
Ama Sayın Hocam burada sözünüzü kesiyorum.
Şimdi, evet.
Çok özür dilerim. Şimdi burada o kadar yerden göğe kadar haklısınız ki o zaman ben başka bir soruyla sizi destekler vaziyete geleyim. Burada biz eğitimciden de bir yanlışı var. Çocuk puan alıyor. 300 puan, 320 puan ya da 200-250 puan alıyor. Önce biz öğrenciye diyoruz ki sen git puanlı yerleri tercih et. Ondan sonra hiç giremeyene diyoruz ki aman gidin bir özel yetenek sınavına girin, işte bir yeri kazanırsa üniversitede olursunuz.
Evet, çok yanlış tabii.
Burada gençin tercihi kadar biz eğitimcilerin de yönlendirenlerin de yanlışı var. Yani 300-350 puanlık yetenekli çocuk yok mu? O zaman şunu sormak lazım. Senin ilgi istek yeteneğin bu tip bir olaya mı öbürüne mi demek lazım? Ama kesinlikle biz bu tip tipleri yönlendirmiyoruz. Ha, burada da büyük bir yanlış var. Bilmiyorum, katılıyor musunuz buna?
Doğru, çok doğru tabii.
Bunu sadece eğitimciler olarak bizler yapmıyoruz. Bunu veliler de yapıyor, anne
Herkes yapıyor tabii.
Evet.
babalar da yapıyor.
Anne babalar yapıyor.
Meslek seçiyorlar.
300 puana yazık gitme.
Ya
Ya
Gitme diyor.
ama
Evet, ne kadar yanlış.
neye yazık yani?
şunu şurada belirtmek istiyorum ki bize gelen şu anda aday kaydı yaptıran çocukların içerisinde 300 puan, 400
Buyurun lütfen.
Var.
puan olan çocuklar var.
Vardır.
Var var.
Bu demektir ki sanatla olan ilişkisi puana bakmaksızın yapılan bir ilişki olmak zorundadır.
Hı hı, hı hı.
Ayrıca şunu da burada belirteyim, çok önemli bir konu.
Lütfen.
Dünyanın en büyük para dolaşan sektörlerinden bir tanesi güzel sanatlar sektörüdür.
Evet.
Yani en büyük sektör silah sektörü, ikinci burada belirtmekte yarar var, uyuşturucuya giden paradır ama üçüncüsü de güzel sanatlar sektörüdür.
Evet.
Bu kadar önemli paranın dolaştığı bir yerde insanlar meslek edindikleri zaman mutlaka para kazanacaktır. Yani burada bizim isimlerini saydığımız bölümlerin her birinin büyük talepleri var.
Evet. Doğru.
Ama ne yapıyorlar bizim gençlerimiz? Ya ailelerin ya eğitimcilerin zoruyla kendilerine hiç uymayan ve de enflasyonu olan meslekler seçmeye çalışıyorlar.
Yanlış yönlendirmek
Evet.
Yani mühendise ihtiyaç yok, mühendis olmak istiyor mesela bazı konularda. Örneğin belki mühendisliğin de bazı dallarına çok ihtiyaç var.
Evet.
Onlardan birini seçemiyor. Mimar olmak istiyor, mimar enflasyonu var. Veya bir başka şey.
Evet.
Şimdi güzel sanatlar maalesef Türkiye'de çok uzun süredir ihmal edilen konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Biliyoruz ki Avrupa'da her küçük şehirde 500 bin nüfusu olan bir şehirde 3 tane müze var.
Evet.
Ve bu müzeler de müze binası olarak inşa edilmiş müzelerdir.
Doğru. Hı hı.
Cumhuriyet'ten günümüze kadar biliyor musunuz ki Türkiye'de maalesef diyeceğim ne yerel yönetimler ne hükümetler müze binası olsun diye inşa ettikleri bir tek bina yok.
Pek bina yok.
Ondan sonra da biz sanattan, kültürden bahsediyoruz. Burada çok önemli bir şey var. Bunu herkesin bilmesini istiyorum ve bu ülkenin de ihtiyacı var.
Hocam hemen toparlayacağız. Bir reklama giriyoruz. Cümlenizi bir toparlayayım, sonra devam edeceğim.
Efendim, müzelerde bizim sanat eğitimimizin olmazsa olmazlarıdır. Ben bunu da burada belirtmek istiyorum.
Peki. Şimdi sevgili izleyiciler bir reklam arası veriyoruz. Daha sonra sevgili hocamın söylediklerini dikkatli izliyorsunuz. Özellikle özel yetenek sınavı ile girmek isteyenlerin bizi iyi izlemeleri gerekiyor. Reklamlar. Sevgili izleyiciler hemen sözü Süleyman Saim Tekcan hocama bırakıyorum. Hocam ne tip bir sınav yapılacakla kaldık, buyurun.
Efendim, bizde Güzel Sanatlar Fakültelerinde sınavlar genelde bir konu verilir ve çocuklara bu konu çizdirilir.
Nedir konu hocam?
Konu diyelim ki pazar yeri veya işte parkta.
Ha, konu dediğiniz öyle, tamam.
Tabii. Yani genelde sınavlar böyle yapılır.
Bazen de cisim diyorlar, bisiklet veriyoruz, bardak falan. Yok, bu konu veriliyor.
Evet.
Tamam.
Bu konularda genelde kurs yapan çocuklar tarafından ezberlenmiş konulardır. 3 aşağı 5 yukarı o figürler bir yerlere yerleştirilerek kompozisyon yapılır. Bu bence sonuç olarak doğru seçilmiş öğrencinin o kurumlara girmesine yetmez.
İlk başta iyi gözükür ama sonra yanıltır, değil mi?
Biz ezberlenmiş desen çizen, ezberlenmiş resim çizen konuları belli şekilde bir sınavla öğrenci almayı hiç düşünmüyoruz.
Burada çok önemli olan bir şey var. Biz öğrenciyi daha önceden belirlediğimiz bazı desen ve çizimler istiyoruz. Fakat onlara bakıyoruz. Onlara bakarken de öğrenciyi konuşturuyoruz.
Hocam ben uyarayım bir taraftan, 2 dakika kaldı.
Ve çünkü <laughs> mülakat dediğimiz şey insanın birebir ilişkisiyle ölçebildiği tek şeydir.
Evet.
Siz hiç görmeden, yüzünü görmediğiniz bir insanın çizdiği bir desenle o insanı değerlendirmeniz mümkün değildir. Çünkü düşünme yapısı, akıl yürütme biçimi, yaratma gücünün ne olduğunu ancak mülakatla görürsünüz. Bazı okullarımızda mülakat yapılmaz. Çünkü mülakat öğrencilerin efendim tercihlerinde torpil yapılabileceği anlamı taşıdığı düşünülür. Ama Batı ülkelerinde öyle değil. Dosyasıyla gelen çocuk bir hocanın veya iki hocanın karşısına gelip ondan sonra hiç de sınava alınmadan değerlendiril, git oğlum kaydını yap derler. Bizde sınavlar genelde hep yanıltıcı ve öğrencinin aleyhine olabilecek şekilde gelişiyor.
Yani siz mülakatla alacaksınız öğrenci.
Mülakat bizde çok önemli ama biz konuyu daha önceden verdiğimiz bir konu için çizimini isteyeceğiz.
Hı hı.
O çizimin üzerine önümüzde ayrıca ilaveler yaptıracağız.
Evet.
Onun üzerinde yaptığı ilavelerle o resmin o kişiye ait olup olmadığını tartacağız.
Evet.
Yani böylece biz mülakat artı o çizimle o öğrencinin sanatsal ilgisini, sanatsal bağını, sanatsal heyecanlarını tespit ettiğimizde onu notlayacağız.
Peki Süleyman Hocam son bir söz. Sonra Esin Hocam'a da soracağım. Neden Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi? Bir cümleyle.
Çünkü bu üniversitenin şu anda ben dahil bütün hocaları bütün tecrübelerden, büyük süzgeçlerden geçerek gelen bir kadro oluşturdu. Ve bugünkü bizim geldiğimiz netice, öğrencilerin bizi seçmesinin nedeni iyi bir okul, iyi bir atmosfer, iyi bir eğitimci kadrosuna sahip olacağını ve iyi bir eğitimden geçeceğini bilmesidir.
Evet. Hocam hemen bitiriyoruz. Haberlere gireceğiz. Çok teşekkür ederim. Siz hemen bir cümle.
Tamam, gerçekten iki kelimeyle söyleyeyim. Gerçek kaliteli eğitim veren bir öğretim kadromuz var. Ona göre öğrenci alıyoruz ve iyi eğitim yapıyoruz.
Efendim gördüğünüz gibi özel yetenekte Işık Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz.
Kalite.
Süremiz bitti. Pazartesi görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.
Final dergileri Başarıya Doğru'yu sundu.